Çocukların kullanmadığı eski telefon. Onu da düşürdüm. Kırıldı. Yenisini de alamadım. Yaptıramadım da o ekran kırıldıktan sonra. İdare edip gidiyorum. Bana yetiyor, ne olacak?
Neyse, Allah'tan en azından bir kısmı okunabiliyor numaraların. Meryem Hanım, sizdeki numaralarla oğullarınıza ait bizdeki numaralar bambaşka. Hatta öğrendiğimize göre her ikisi de çok sık numara değiştiriyor galiba. Öyle mi?
Değiştirirlerdi.
Neden değiştiriyorlar?
Küçük, küçük oğlan çok değiştirirdi.
Niçin sizce?
Eski eşinin de aramasını istemediğindendir. Borç harç yüzünden de istem, değiştiriyordur. Büyük de havalıdır. Yeni model çıktı mı yenisini alır.
Ha, yenisiyle birlikte kart da mı gidiyor? Yeni numara geliyor.
E, kartı niye değil? O da bir iki kere değiştirdi.
Bir şey soracağım. Sizin emekli maaşınızın dışında başka bir yan geliriniz yok değil mi?
Yok. Yok da rahmetli bir küçük bir arsa almıştı. Kara gün için bu dursun demişti. Bir teye yok.
O da gitti demeyin ne olur.
Duruyor. Çocukların da haberi yok. İkisi de bilmiyor.
Bilseler ne yaparlar sizce?
Satarlar. Satarlar. Onu da elimden alırlar. Benim üstüme arsa.
Nerede? Yani nasıl bir arsa bu?
Küçük bir arsa. İki apartman arasında bir yer. O apartmanda sekiz katlı. O yandaki apartman öyle bir yer.
İyi, bunu kimseye söylememişsiniz. Sadece sizde kalmış bu durum.
Rahmetli akıllı adamdı. Kötü günü için bu dursun hanım dedi. Bu senin üstüne olsun, çocukların da haberi olmasın demişti.
Acaba o e, rahmetli eşiniz kendinden sonra böyle günlerin gelebileceğini düşünüyor muydu çocuklarınızla ilgili?
Hı.
Her şeyin böyle çarçur edilebileceğini, elden çıkarılabileceğini, sizin zor duruma düşeceğinizi.
O, o, o çok temkinli bir adamdı. O hayattayken de babanın arabasına o derdi ki sen bindin, o derdi ki ben az bindim. Ona verdim, bana arabayı vermedin. Daha o hayattayken arabayı ben alacağım kavgası ettiler.
Rahmetli eşinizin tam olarak neydi mesleği?
Antika gibi bir şey diyeyim. Eski eşyaları alır tamir ederdi, onu satardı.
Hı. Hı.
Ee, pick-up, eski o gümüş çay takımları, saat gibi filan, o tür şeyler.
Hı.
Beğendiğinde alıkoyardı dükkanı.
Peki o hani dediniz ya, e, oğlum sattı içindeki eşyaları.
Heh.
Dükkan battı dedi.
Hı.
Onları da ucuza sattı dediniz. Onları niye ucuza sattı? Battım diye mi?
Parayı çevirmeye, kardeşinden kaçırmaya.
Torun var mı?
Var, bir tane var.
Torununuzu özlemiyor musunuz?
Özlemez olur. Göster. Kucağıma doğru. Sabaha kadar ben sallıyordum, ben uyutuyordum. Altını değiştiriyordum. O benim canımdı, her şeyimdi ama büyüdü, ihtiyaçları kalmadı ki. Düşse anne, babaanne, babaanne diye sarılırdı. Acıksa babaanne, babaanne. Ben onun her istediğini pişirirdim, her dediğini yapardım. Parklara götürürdüm. Onunla çocuk olur mu? Oyun oynardım.
Çok can alıcı bir şey söylediniz ama çok acı bir şey. Büyüdü ve bana ihtiyaçları kalmadı.
Kalmadı.
Yani dünya üzerinde niçin böyle her şey sadece menfaate dayalı olmaya başladı? Bu zaten korkunç. Evladınla ilgili bunu hissetmek, mesela bu duyguda yaşamak. Yani büyüdü ve bana ihtiyaçları kalmadı. Bu daha da ağır, daha da acı.
Eledim beledim, el oldum şimdi.
Yemek yapmayı sever misiniz?
Severim. Her torunuma istediği her şeyi pişirirdim.
Onun için sordum.
Benim pişirdiğim dışında da kimseninkini yemezdi. Annesi pişirdiği zaman babaannemi pişirdi, kim pişirdi diye sorardı.
Anneanneler, babaanneler çok severler ya çünkü torunlarını doyurmayı.
Ah, makarna çok sever. Çorba çok sever. Ama hep ben yedireceğim. Başka kimseden yemezdi. Annesinden de babasından da yemezdi. Onlar bir tarafa, ben bir tarafaydım. Beraber çocuk gibi onunla oyun oynardık. Parklara giderdik. Elini tutar her gün gezdirirdim ben. Her gün dışarı çıkarırdım. Bir hasta olsa uyumazdım. Annesi gider uyurdu. Ona güvenmezdim. Koynumda yatırırdım. Üstüne titrerdim. Dünyada en güzel bebek benim torunum sanırdım.
Şimdi hasret kal.
Ha, bu acımasızlığı nasıl yapıyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani karar veriyorsunuz, evlat sahibi oluyorsunuz. Sonra en çok güvendiğiniz insanlar işte her iki tarafında anneleri oluyor. O çocuklara baktırıyorsunuz, büyüttürüyorsunuz. Sonra gerçekten ihtiyacınız bittiğinde, o bazı kişiler için diyorum, aa çocukla o anneannenin ya da babaannenin bağını tak diye kesiyorsunuz. Yani ne hakla ve nasıl bir vicdan?
Çocuk bizi yine arar bulur gelir. Bilse. Benim bulabileceğimi bilse. Gelip gitmeyince tabii o da çocuk.
Meryem Hanım, bir şey söyleyeceğim. Tabii herkesin evladı kendine. Bir benim çocuğumla ilgili bir şey söylese çok kızarım. Ama Allah aşkına bana kızmayın. Ben sizin bu iki oğlunuza da çok kızdım. Kızar mısınız bana kızdım dediğimde?
Neden kızı yok?
Nasıl bir sorumsuzluk bu? Nasıl bir dünya? Gelmişler. Ben şimdi gidip onlarla bir konuşayım mı?
Konuş.
Hı? Sizden de rica etsem, sizi bir şansım olsa masasına göndersem, beni orada bekler misiniz?
Hı. Beklerim tabii. Beklemesi var mı?
Tamam. Arkadaşlarım yardımcı olacaklar size.
Tabii.
Buyurun.